Gel lan gel gel, bekliyorum seni gel. Bıçaktan bıçağa gel. Yok bıçak yok. Tamam bıçaktan gelme.
Oha!
Yani gördünmü mertcim? Wolfteam'deyiz. Wolfteam kapışmaları kaçıncı bölüm oluyor? üç.
Dördüncü bölümdeyiz. Wolfteam kapışması.
üç. Bir dakika, hayır hayır. bir, iki. Ha doğru, dörtteyiz.
Dördüncü bölümdeyiz.
Dördüncü bölümdeyiz ama bu sefer silah hediye hiçbir şey gelmemiş. Yani bize vermiş elimize, aa bunlarla yetin demiş ya. Aynı öyle demiş ya. Bunlar nedir ya?
Abi.
Kurta dönüşme. Kurt, <clears throat> kurt insan oynuyoruz zaten.
Kurt insan karışık ortaya karışık bir oyun.
Tabi bu hayvanda da bir silah var ama.
Ama bir tane sar. Ya Ensar bakıp durma bak.
Bak bakmıyorum, hak ediyorum bu sefer bakmadım bak.
Seni webcam'ından izlerim.
Ha, izlersen izle, bana ne.
Çakal nereden vuruyorsun lan?
Gel lan kurtla gel.
Sen beni vurdun ama canımı azalttın çakal. Ben sana hediye. Şimdi görürsün sen beni. Aa!
Doğru, ilk kan. Uf abi dövmem feci ama ha. Doğru. Ölen yok yani.
Ensar. Susacağım.
Susmayacağım.
Bak seni yeneceğim yine.
Ama orada <laughs> öyle
Abi iki bölümdür yeniyorum. Sadece bir bölümdür yenildim. O da yani bombaya bomba, o da bir fight. O da bana baktın yani.
ama ya oğlum bak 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 da ne alakası var?
YouTube'da bile görüyorum. Abi yerimi görüyorsun. Belki pusuya yaptım.
E sen sanki benim görmüyorsun ha. Sen sanki benim görmüyorsun ha. Habire bir böyle baktım diye. Ana ya isabet. Aa o silah güzelmiş lan.
<laughs>
Hep bu silahtan alayım ben hep.
Hangisi o?
Şu. Güzeldir ya, küçük.
Standart oğlum o.
Ha küçük ama bak isabet yerli küçük.
Biliyorum. Daha yeni mi gördün?
Al hemen.
Ha, şimdi hediye gelen silah.
Gel lan gel gel, bekliyorum seni gel. Bıçaktan bıçağa gel. Yok bıçak yok. Tamam bıçaktan gelme.
Oha!
Yani gördünmü mertcim?
Şiş be. Ne vurdun be. Az daha düşüyordum ha.
Neredesin lan? Neredesin? Bulursam seni elime geçirirsem. Aha hayır. Gel lan buraya. Gel lan kurda kurt gel lan. Aa bende de kurt var. Gel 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 gel. Gel bekliyorum seni gel gel.
Ya ben şey değiştiremiyorum.
Gel lan buraya. Bak seni bulursam fena yaparım çocuk.
Geber.
Nereden geldin be abi ya?
At şunu. Mert'in yeni silahını al.
<laughs> Çakal çakal.
Gel lan, bekliyorum seni. Tabi aşağıda bekliyorum. Şey aşağıda diyorum. Öf. Yukarıda bekliyorum. Haydi bek. Ana ya abi habire birbirine yukarı kalkıyor bu ya. İğrençmiş, bu silahı almayacağım bir daha.
Ya, ya daha demin diyordun.
Evet güzel silah diyordum. Bu daha güzel.
O hangisi bakayım?
Sinsi atak.
Aynı silah. Ha sen Uzi'yi diyorsun.
Ya ben iki dakika silahlarımı değiştirip gelsem sonra tekrar başlasak olur mu ya?
Ha, silahların var mı sanki başka? Ha silahımı alacak çakal.
Oğlum bu feciymiş lan. Yok lan, silahını almayacağım. Gerçek diyorum, silahını almayacağım. Bu daha güzelmiş. Senin silahına bin basar la bu.
Abi sen baklısın ya.
Ne bak oğlum, ben de bakmak yok.
O bir duvarın arkasından vuruyorsun.
Yemin et.
Vallahi.
Geber.
Benim kameramdan bakarsın. Duvarın arkasından vuruyorsun.
Ha. Yemin et.
Vallahi.
Oğlum benim hiçbir şeyden haberim yok. Oğlum duvarın arkasından vurmamışsın. Ben seni vurmuşumdur, sen duvarın arkasına gitmişsindir.
Oğlum. Bir sus.
Hemen iyi şöyle şarjör değiştir. Vuramazsın beni. Oğlum, ya ama on bir can, on bir olmaz ki ya.
Vurdum ki seni.
Geliyorum bekle. Snipe.
Abi ben bu silahı çok sevdim ya.
Ben de sevdim abi.
Ama bugün son. Dün oynadı. İşte dün üçüncü bölümümüzü çektiğimizde iki günüm var dedi.
Abi bu neymiş be, bu silah çok süpermiş ya. Ben Uzi'yi alıyordum hep. Bu ne alayım, bu daha güçlü.
Tabii oğlum.
Geber.
Evet. Yahya da arkamızda. <laughs> Sen Kemal'e salla öyle.
Ha. Yahyasız. Amaçsız.
Sus lan sen.
Şaka yaptım. Oha, bomba lan, iki
Diyoruz.
Vallahi
tane
Kanal aç
videolar
bomba buldum.
diyoruz.
çekiyor.
İki tane bomba buldum.
Diyoruz kanal aç. İnatçı açmıyor.
Oğlum patlıyor.
Lan niye açayım? Zaten video çekme programı çalışmıyor.
Oğlum çalışması mı gerekiyor? Like bilgisayardan yaparsın diyeceğim de o da çökecek diyor. Ben de korkarım yani çöker diye.
Ben hiç korkmam.
Ben ben çökecek diye zaten altıma.
Ah sen korkuyorsun, ben korkuyorum. Ve Mert'in gizli ofisine vardık. Ve Mert'i bulduk. Ana Mert yok.
Nereden beni buldun?
Ha!
İkimiz de öldük.
<laughs> Ya olmaz mı?
<laughs> İkimiz de öldük. <laughs>
Böyle şans.
Arkadaşlar üçüncü bölümü çekerken o kadar çok bug'a girdim ki kurtla elimde silah vardı. Hem de normal silah yani. Tabanca babanca da de bilmediğimiz bir silah.
Yani o yanına almam.
Kurtlayken
Yanına hiç almadığı bir silah gelmiş. Onun gibi bir şey yani.
vuramıyorum da böyle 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 böyle.
Ama izlerken gülmeyi gülürsünüz. Gülürsünüz.
Gülürsünüz.
YouTube'a koyacağız.
<laughs> Koyacağız değil, koyduk bile lan.
Ne güzel bir şey lan o gülü.
Koymuşuz bile yani, benim haberim.
<laughs> Ne koyacağız oğlum, koydum ben bile.
Gülürsünüz ne lan?
Abi neredesin sen?
Sen neredesin, ben ona geri çık. <laughs> Aha.
<laughs> Haha.
Neredesin diyor, görüyor, bilerek çaktırmıyor.
Gel gel, seni fail'a uğratacağım ben. Fail yapacağım seni. Devam ediyoruz.
Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz arkadaşlar.
Devam ediyoruz.
iki dakikalık durdurmak zorunda kaldık.
Yine hep sorun oluşuyor.
Sorun oluştu.
Sorun oluşmadı. Ben durdurdum.
Sorun oluştu.
<laughs> Sorun elimin çarpması. Dude fail.
Yok.
Geber.
Abi ne silah var sen?
Ya Ensar yapacağını.
Oğlum bu silahı beğendim lan ben.
Benim silahım geri tepiyor.
Aha.
Eskiden ezik derdim ben buna.
Yok ama.
Tabi yeni açtığında bir sürü silah geliyor diye.
Ama ezik değilmiş. Ha aynen ya, ezik diyebiliyordu.
Yani bu durumda Ensar ezik oldu.
Mert kurda kurt gelsene. Ona.
Ho tabanca.
Ve Ensar
Oğlum tabancan güzel ama senin ya.
ve Ensar üç buçuk attı.
Bekle be.
Ensar bırakın gelsin.
Bu en alt katta.
Burak.
Hadi be. on on iki yeniliyorum ya. Kaç? Bir dakika kırk iki saniye, kırk bir saniye, kırk saniye.
kırk saniye. Kısa mesafe. Hadi gel, seni bekliyorum. Yukarı çık bak, yukarıdan siniplik yapacağım.
Yapacı olsun yani.
Gel lan. Çık eski yerine.
Ve Ensar bırakın gelsin dedi.
Aynen, bırakın gelsin. Gel hele gel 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 hele.
Yok.
Bırakın gelsin, gel hele gel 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 hele.
Geliyor mu?
Kurtla mı geliyorsun lan?
Yok.
Beni asla vuramazsın. Evin etrafında dolaşıyorum ben.
Ensar evin etrafında dolaş.
Son üç bin dakikaymış.
Ama sen böyle yaparsan olmaz ki ya.
Oha. Olmaz.
Nerede olduğunu ben bir görsem. Gel. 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 Ah, ah. Gel. Gel. Seni bekliyorum. Gel hele gel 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 hele.
Bırakın gelsin.
Geber.
Abi olmaz ki böyle ya.
Olur gel gel bak seni bekliyorum burada.
İki, iki bölümdür yeniliyorum ya.
Gel gel. İki bölümdür değil bir bölüm yendin sabah. Hadi bak bekliyorum seni bak. Oh.
You did.
Are you Findle?
Hayır. Ya yine bir farklı yenilirsem var ya.
Vay.
Neredesin koçum? Hayır.
Yes.
Hayır.
Yeah.
Niye böyle oldu ki? Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Beş bölümü kurt kurt çekeceğiz.
Ne biliyorsun? <laughs>
Hiç öylesine. Beşinci bölümü kurt kurt çekeceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ne çabuk bitti ama.
Ben görüşürüz demedim. Görüşürüz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.